Acelesi olduğunu onu görür görmez anlamıştım. Sağanak halindeki yağmura aldırış bile etmiyor, bükülmüş haline rağmen sağa sola koşuyordu. Yanına sokulup, "Teyzeciğim" dedim, "bir derdiniz mi var?" Sıcak bir tebessümle, "Buraların yabancısıyım evladım" dedi. "Hastane tarafına gidecek bir araba arıyorum. Biraz beklerseniz aynı dolmuşa binebiliriz" dedim. "Oraya geldiğimizde size haber veririm." Teşekkür ederek yanıma yaklaştı. Küçük bir çocuk gibi şemsiyenin altına girdi. Nurlu yüzü yağmur damlacıklarıyla ıslanmış, yanakları pembe pembe olmuştu. Torunlarımdan biri hastanede diye devam etti. Ziyaret saati bitmeden yetişmek istemiştim. Durağa herkesten önce geldiğimiz için dolmuşa da rahatça bineceğimizi zannediyordum. Ancak araba yanaştığında arkamızda duran dört beş kişinin bir anda hücum ettiğini gördüm. İçeriye doluşan, arkadaş olduğu anlaşılan adamlara ilk önce biz gelmiştik dedim. Sırayı bozmaya hakkınız var mı? Ön koltukta oturanı, hak istiyorsan Hakkari'ye gideceksin arkadaşım dedi. Bu söz üzerine attıkları kahkahalarla bindikleri araba sarsılmış, sinirlerim bozulmuştu. Sakinleşmeye çalışarak ben biraz daha bekleyebilirim dedim. Ama teyzenin hastaneye yetişmesi gerekiyor. Bu defa şoför söze karışıp teyzenin arabaya falan ihtiyacı yok. Okuyup üfledi mi hastaneye uçuverir. Tekrar kopan kahkahalarla birlikte araba uzaklaşıp gitti. Yaşlı kadına baktım, susuyordu. Beş on dakika sonra gelen bir başka dolmuşa onunla beraber bindim. Şoföre teyzeyi hastanede indirmesini söyledim. Yaşlı kadın yapacağı ziyaretten ümitsiz görünmesine rağmen şikayet etmiyordu. Üstelik trafik de yarı yolda tıkanıp kalmıştı.
Şoför, yolun bu durumu hayra alamet değil dedi. Sebebini anlasam iyi olacak. Arabayı çalışır durumda bırakıp ileri doğru yürüdü. Biraz sonra döndüğünde, kısmete bak dedi. Bizden önce kalkan dolmuşa kamyon çarpmış. Heyecanla bir şey olmuş mu diye atıldım. Yani yaralı falan var mı? Herhalde diye cevap verdi. Dolmuşta bulunanları teyzenin gideceği hastaneye kaldırmışlar. Göz ucuyla yaşlı kadına baktım. Solgun dudaklarıyla bir şeyler mırıldanıyor, sanki onlar için dua ediyordu. Şoför koltuğuna yavaşça otururken, kısmet işte diye tekrarlayıp duruyordu. Sen kalk koca bir kamyonla çarpış. Hem de Türkiye'nin öbür ucundan gelen Hakkari plakalı bir kamyonla.